Ya sizin siyasetiniz batsın be. Bir insanın fikri, siyasi görüşü sizinle aynı olmayabilir. Olmak zorunda da değil. Hatta inancı, kültürü de sizden farklı olabilir. Ama bu insanlara kimse hakaret edemez. Hele ki ölmüşse bu ölülerin arkasından en ağır hakaretleri kimse edemez. Kimse de kusura bakmasın. Buyurun. AK Parti Gençlik Kolları Festivali'nden dönen otobüs Niğde yakınlarında kaza yaptı ve 3 genç hayatını kaybetti. Bunlardan bir tanesi de Adapazarlı. Bugün de toprağa verildi. Sosyal medyada bu gençler hakkında öyle adice, alçakça, rezilce paylaşımlar yapıldı ki ya insan hakikaten bunları yapanların insan olduğundan şüphe ediyor. Ben artık şüphe etmeden öteye bunların insan olduğuna da inanmıyorum. Ya kardeşim, bu insanlar ölmüş. Gencecik çocuklar, senin siyasi görüşünde olmayabilir ama bunların arkasından bu kadar terbiyesizce konuşmanız edepsizliğin dik alasıdır.